Canım uyuyakalmışım.
Sen uyu, ben işe gidiyorum.
Ne işi bu saatte Memati?
Uyku tutmadı. Bir deniz havası alayım, açılırım.
Peki canım. Beni arar mısın gün içinde?
Uzatma Gamze, uzatma. Sen niye kapıda bekliyorsun Kazım?
Abi.
Tamam uzatma. Gidiyoruz. Uykusuzsan sen git yat. Arabayı ben kullanırım.
Yok iyiyim abi. Nereye gidiyoruz abi?
Limana bir gidelim. Hem İlyas Reis'i görürüz. Belki Bulut'a da rastlarız.